Kurban Bayramı gerçekten çok yoğun geçti. Çok ciddi bir iç turizm hareketi yarattı ve bu 9 günlük tatil boyunca Antalya'daki otellerin neredeyse tamamı %100 dolu oldular. Tabii bizim için sürdürülebilirlik önemli, devamlılık önemli. İlk 6 aya baktığımızda Antalya'ya gelen turist sayısı 5,5 milyon kişiyi geçti. Bu da geçen seneye göre %30 bir artış demek. Bizim için şu anda olumlu gözüküyor rakamlar. İlk defa bu cumartesi günü, yani Temmuz ayına da bir rekorla başladık. Antalya'ya gelen turist 94 bin kişi indi Antalya Havalimanı'na. Bu da bizim için ciddi bir rekor oldu. Bu senenin rekorunu kırdık hep birlikte. Burada tabii biraz önce söylediğim gibi hem verdiğimiz hizmet kalitesi hem de bu işin devamlılığı bizler için çok önemli. Aslında baktığınızda Rusya yine 1 numara gözüküyor. Almanya 2 numara. 3 numara biliyorsunuz bizim hala 1 numarayla 3 numara dediğimiz Rusya ile Ukrayna kaynak pazarlarımız kendileriyle ilgili şu anda savaş halindeler. Bu savaş hali devam ettiği sürece bizim aslında 2019 rakamlarına çok kolay ulaşabileceğimizi düşünmüyorum ben. Ama bu sene hem Rusya'nın artısı hem Almanya'nın gerçekten 2019 rakamlarının üzerine çıkacak olması, Polonya gibi bir pazarın, İngiltere gibi bir pazarın sistemin içerisine girmesi bizi 15 milyon turistin üzerine taşıyacak diye düşünüyorum. Tabii ki burada İngiliz pazarının da bizim için çok büyük önemi var. İlk defa geçen sene İngiltere'den gelen kişi sayısı 1 milyonu geçti. Biz bu sene 1,5 milyon üzerinde İngiliz bekliyoruz Antalya'ya. Bu da bizim için çok önemli. Antalya için 1 milyon üzerinde kaynak pazar yaratmak çok değerli. Daha önce Ukrayna'ya yaratmıştık ama Ukrayna'da %90'a yakın bir kayıp var hala. Dolayısıyla bunun da yerini kapatabilmesi çok önemli değil ama İngiliz pazarı Ukrayna pazarının eksiğini kapattı diyebiliriz. Ama bizim ihtiyacımız olan Polonya, Hollanda, Kazakistan gibi, hatta İsrail gibi kaynak pazarlarımızın kişi sayısının 1 milyona yaklaşması, 1 milyonu geçmesi bizim için yeni rekor seviyeler yaratacaktır. Ben sezonun Kasım ayı dahil yılbaşına kadar uzayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bunu da anlayabiliyoruz. Uçak kapasiteleri devam ediyor Kasım ayında. Özellikle kış aylarında da özellikle Benelux, Almanya ve Rusya'dan uçakların, İngiltere'den hatta uçakların devam edeceğini gördük, gözlemledik. Bu sebeple sezon uzayacak. Eylül-Ekim ayları iyi geçecek. Bizim için özellikle rekabet ettiğimiz ülkelere göre çok büyük avantajımızın olduğu bir dönem Eylül-Ekim ayları. Kasım Aralık'ta da sezon uzarsa bu sezonu artık seneyi hiçbir eksiğimiz olmadan tamamlayacağız diyebilirim.
Bizim gerçek anlamda kendimizi ön rakip olarak gördüğümüz, yani hedef olarak gördüğümüz İspanya ve Güney Fransa'yı rakip olarak görüyoruz. İtalya'da rekabet ediyoruz. Tabii ki Yunanistan'la da rekabet ediyoruz. Bildiğiniz gibi pandemi döneminde Avrupa Birliği çok iyi bir sınav vermedi. Avrupa Birliği üyeleri ülkeler birbirleriyle çok iyi yardımlaşamadılar. Bu durumdan sonra bence bunu kapatabilmek için pandeminin etkisi geçtikten sonra turizm hareketi ve ticaretin kendi içlerine dönmesiyle ilgili bir temel hedefleri var. Bu durumda Yunanistan'ı, İspanya'yı, Fransa'yı ve İtalya'yı çok ciddi destekliyor Avrupa'nın tüm ülkeleri. Ama 4 saatlik uçuş mesafesindeki Türkiye'yi ve Antalya'yı her zaman söylüyorum. Türkiye'siz ve Antalya'sız dünya turizmi, Akdeniz turizmi olamaz, Avrupa turizmi olamaz. Bizi yok saymaları mümkün değil. Özellikle tur operatörlerinin paket programlarına baktığınızda Antalya ve Türkiye yine çok önemli bir destinasyon olarak gözüküyor. Avrupa Birliği üyeleri de kendi içlerindeki bu turizm hareketini yapmalarını normal karşılıyoruz. Ama biz de bu konuda o pastadan muhakkak payımızı almaya devam edeceğiz.
TÜRSAB Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi. Ayrıca Türkiye'de sağlık turizmi. 9 günlük bayram tatilini pazar gününe sonlandırdık. Pazar gününe, hatta bugüne kadar hala devam eden dönüşler devam etmekte. İşin açıkçası bayram gibi bir bayram yaşadık. Biz turizmciler olarak çok memnunduk. Haber ajanslarına daha önceki verdiğimiz demeçlerde her zaman %90-95 arasında bir doluluk olacağını öngörüyorduk ama finale geldiğimizde %100 doluluk oranıyla kapattık. Mevsimler biraz değişti. Malum Nisan-Mayıs ayında Antalya'da hareketlilik başlardı. Mevsim normalleri sıcaklık yükselirdi ama biz 2-3 ayı aslında mevsimden dolayı biraz geride başladık. Mevsimlerin biraz kayacak olduğunu düşünürsek bu yıl sonunu biz 17 milyon kişiyle kapatacağımızı öngörüyoruz. Biz birlik üyesi acantalar aslında turizmin arıları, yani onlar turist getirenler. O yüzden bizim yaptığımız çalışmalar çok önemli. İnşallah çok büyük bir aksilik olmazsa 17 milyon rakamını bulacağız. Biz turizmciler dünya genelinde her yerde çalışıyoruz. Hiç ismini bile duymadığımız, başkentini bile bilmediğimiz ülkelerden küçük de olsa sayılar olarak buraya biz memleketimize, Akdeniz bölgesine turist olarak getiriyoruz. Gerçekten çok çalışıyoruz. Bu Türkiye yüzyılında bu turizm çok önemli. Özellikle ekonomide döviz girdisi çok önemli. Onunla birlikte çok önemli. Bu yıl özellikle hedefimiz, valiliğimizin açıkladığı hedef, Turizm Bakanlığımızın açıkladığı hedef 16 milyon Antalya. Ama ben çok iyi giderse, mevsim de bize yardım ederse 17 milyonu geçeceğimize inanıyorum ben. Şimdi bizim zaten olmazsa olmazımız turizm faaliyetinin sürdürülebilir olması. Gelen misafirin mutlu bir şekilde ülkesine dönüp kendi Bek ziyaretinde tekrar buraya gelmesi, artı yanında birilerini getirmesi. Bu da neyle alakalı? Güvenli turizmle alakalı.